Doğruyu söylersen hiçbir şey hatırlamak zorunda kalmazsın. Hayat adil değil ama yine de güzel. Risk alamayacak kadar cesareti olmayan kimse hayatta hiçbir şeyi başaramaz. Sözlere değil de eylemlere bel bağla. Kendine bir iyilik yap. Zengin ol. Hayat parayla kolaylaşır, zamanla değil. Eğer kendi düşüncelerinden kurtulabilirsen her şeyi atlatabilirsin. Sana değer vermiyorlarsa seni hak etmiyorlar demektir. Herkese içini dökmeden iyileşmeyi öğren. Hayal kırıklığına uğramak istemiyorsan kimseden bir şey bekleme. Her şey doğru zamanda karşına çıkar. Sabırlı ol ve sürece güven. Başarısızlık bir yaradır, dövme değil. Ne pahasına olursa olsun gıybetten uzak dur. Zihnin için bir zehirdir. Tüm ıstırapların kaynağı bağlılıktır. Zaman her zaman biri için gerçekten ne ifade ettiğini ortaya çıkarır. Stres geçicidir ancak ondan aldığın dersler bir ömür boyu sürebilir. Eğer birileri canını sıkmaya çalışıyorsa zaten altındadırlar demektir. Hayatta her şey para demek değildir ama birçok problemi çözmeni sağlayabilir. Ne kadar zeki, başarılı ve çekici olursan ol, kimse kibirliliği sevmez. Tevazu her şeydir. İyi bir kalbin olduğu için pişmanlık duyma. Tüm iyi şeyler geri döner ve çoğalır. Arkadaşlarını akıllıca seç. Daha iyi hale gelmenin en iyi yolu etrafını daha iyi insanlarla çevrelemendir. Ya sadık ol ya da yalnız kal. Bu kadar basit.
Beklenti içinde olma. Her şeyin kıymetini bil. İç huzuru bulmak için hayattaki ufak şeyler için minnettar ol. Elinden gelenin en iyisini yap ve sürece güven. Ne kadar çok çalışırsan o kadar şanslı olursun. Hiçbir şeyi kişisel algılama. Diğerlerinin ne söylediği ve ne yaptığı kendi gerçekliklerini yansıtır. Bağışlayıcı ol, anlayışlı ol ama aptal olma. Hayır demek istiyorsan asla belki deme. Biri sana kim olduğunu gösterdiğinde ona ilk seferinde inan. Kendine olan saygın hislerinden daha güçlü olsun. Başarının kafana girmesine izin verme. Başarısızlığın da kalbine. Kendine saygı duymanın en iyi yolu kendini terbiye etmektir. Eğer veren biriysen sınırlarını öğrenmeyi unutmayın çünkü alanların sınırları yoktur. Açıklama yapmaya çalışmakla vaktini harcama. İnsanlar sadece duymak istediklerini duyarlar. Eleştiriyi kabul et ama saygısızlığı asla. Gerçekten istediğin şeyden vazgeçme. Beklemek zordur ama pişman olmak daha zor. Sinirliyken sessiz ol. Hayatta üç seçeneğin var. Olanları izleyebilirsin, bir şeylerin olmasını sağlayabilirsin veya ne olduğunu merak edebilirsin. Her şey dağılmaya başladığında bile güçlü kal. Ne olursa olsun yargılanacaksın. O yüzden olmak istediğin kişi ol. Her tartışmayı kazanmak zorunda değilsin. Aynı fikirde olmamaya razı ol. Pişman olma, ders al. Endişelenme, kabul et. Beklenti içine girme, minnettar ol. Hayat çok kısa.
Ne kadar sakin olursan o kadar berrak düşünürsün. Başkalarıyla ne kadar çok ilgilenirsen onlar da seni o kadar ilginç bulur. İlginç olmak için ilgili ol. Eğer ara sıra düşmüyorsan sadece hız yapıyorsun demektir. Nefret, nefret edileni etkilemeyen bir lanettir. Sadece nefret edeni zehirler. Kinini bir zehirmiş gibi sal. Hayallerimizde gerçekte olduğundan daha fazla acı çekiyoruz. İnsanlar değişir. Aşk acıtır. Arkadaşlar gider. Bir şeyler ters gider. Ama unutma ki hayat devam eder.